Ebru'cum hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Önce teşekkür ederiz. Tekrar e, hikayeni anlatıp başkalarına da ilham olmak istediğin için. E, şeyle başlayalım. PSYCH-K seni nasıl buldu? Nasıl karşılaştın PSYCH-K ile? Kısaca bir hikayeni anlatır mısın?
Tabii hocam. Ee, PSYCH-K ile daha önce tabii e, sizin ilk önce videonuzla karşılaştım. PSYCH-K beni nasıl buldu? Aslında uzun bir yolculuktu benim için. E, tam sonunda böyle e, güzel bir şekilde yakaladı. E, bundan beş yıl kadar önce ben bir rahatsızlık geçirdim psikolojik olarak. Çok kısa eğer müsaade ederseniz biraz.
Tabii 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 tabii.
E, depresyonla başladı. İşte panik atak, anksiyete falan derken ben o boğuşmanın içine girdim. Daha sonra e, benim için çok zordu oradan çıkmak. Çünkü herhangi bir destek almadım. Böyle şeyleri de bilmiyordum tabii ki, haberim yoktu ama bayağı bir uzun sür- sürdü. Bir yıla aşkın bir e, zaman aldı benim atlatmam. Daha sonra araştırarak tabii e, atlattım bu arada. Atlattığım süreçten sonra önüme çıktı ve sizin bir videonuzu gördüm. Dedim ki yani ben bu kadar zor e, bu yolculuktan çok zor bir yerden çıktım. E, PSYCH-K gibi bir kolay bir şekilde e, çıkıp çıkmak gibi bir metot varken hemen yani kayıt oldum ve o şekilde PSYCH-K ile tanıştım.
İlk, ilk kimden duydun?
İlk ben sizin açıkçası Instagram'dan gördüm.
Ha, Instagram hesabından anladım, anladım.
Evet.
Peki e, PSYCH-K ile tanıştıktan sonra PSYCH-K kullanarak hayatında neleri değiştirdin, neler değişti bizle biraz paylaşmak ister misin?
Tabii hocam. Aslında çok fazla şey değişti diyebilirim. Yani e, bir kere ben çok değiştim. Kendimi daha iyi ifade edebilen, daha kendine güvenen, e, duygularımı kontrol, yani dengede yaşamayı öğrendim. Ve çok hızlı bir şekilde hani e, klostrofobim geçti. O çok güzeldi fiziksel olarak. Beni çok rahatlattı.
Ne güzel.
Bunun dışında bir de böyle bir sinüzit olayım var, yaşamıştım. O geçti. Çok güzeldi benim için. Bu şekilde aslında.
Güzel, güzel. Peki e, sana sorduklarında PSYCH-K'yi nasıl anlatıyorsun insanlara?
Bir metaforla anlatayım mı hocam ben?
Tabii tabii.
Şöyle aslında e, hani bilimsel yönden geçtim. Şimdi ben önceden tabii ki bu istediğim değişiklikleri işte yürüyerek gidiyordum değişime. Şimdi jet uçağına biniyorum. Keyifli, konforlu, istediğim yöne doğru e, hedefime ulaşıyorum yani <laughs> hızlı bir şekilde.
Ne güzel, ne güzel.
Öyle anlatıyorum.
Peki bildiğim kadarıyla sen e, profesyonel seans desteği de veriyorsun e, insanlara.
Evet hocam.
E, eğer senin için de uygunsa e, bu videonun sonunda senin iletişim bilgilerini de paylaşacağız. Bu videoyu görüp seninle seans yapmak isteyen insanlar olacaktır mutlaka. E, peki şöyle bir düşündüğünde bütün bu PSYCH-K yolculuğunu bir kelimeyle ya da bir cümleyle e, nasıl ifade edersin PSYCH'yi? PSYCH-K ne senin için?
Benim için bir e, aşk diyebilirim. E, ve sihirli değnek.
Güzel.
<laughs> Evet.
Sihirli değnek. Güzel. Teşekkür ederiz. Peki Ebru'cum çok teşekkür ederiz paylaştıkların için. Ee, en kısa zamanda görüşebilmek ümidiyle inşallah.
İnşallah hocam. Kendinize çok iyi bakın.
Sen de öyle. Sen de.